Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, pratik bir kahvaltı tarifi vermek istiyordum. E, bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. E, iki orta boy domatesimi halka halka kestim ve yağıma attım. E, şimdi soğanlarımı ve yumurtalarımı çırpacağım. Domateslerimizi şöyle çeviriyoruz. Hafif kızardıktan sonra. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. üç adet yumurtayı kaba alıyorum. Biraz çırptık, çırpacağım bunu. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyorum. Bir e, çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Güzelce çırptıktan sonra üç dal mayda, e, soğanım vardı. İnce ince şöyle şu şekil kıydım. Doğradım. E, şimdi yumurtalarıma bunu da ilave ediyorum. Tamam, harcımız hazır. Şimdi hazırladığım sosu domateslerin üstüne ilave ediyorum. Eşit bir şekilde dağıtıyorum. Şimdi kapağını koyuyorum ve pişmeye bırakıyorum. Zaten dört beş dakika içinde de pişecek. Arkadaşlar, pratik kahvaltımız şimdi hazır. E, altını da kapatıyorum. Kapattıktan sonra e, şöyle gördüğünüz gibi e, beyaz peyniri ufaladım ve üstüne serpeceğim. Siz dilerseniz kaşar da üstüne serpebilirsiniz ama e, ben beyaz peynir sevdiğim için beyaz peynir ekliyorum üstüne. Arkadaşlar, pratik kahvaltımız hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.